Nooblar, noob, nooblar.
Yeniler.
Bakalım sesimiz açık mı? Evet, sesimiz açık. Kayıda başlayabiliriz. Arkadaşlar P U B G oynuyoruz. Ve arkadaşlar ve arkadaşlar P U B G daha çok daha gelmeyecek. Gelecek. Bir sene sonra dermişim.
Oğlum silahım yok lan.
Yarın gelecek. Ne silahım yok, benim de yok.
Senin amına koyayım.
Vallahi benim de yok.
Neredesin lan?
Ben <laughs> haritanın sonunda.
Oğlum nereye?
Arkadaşlar biz belki kaybederiz ya. Winner winner chicken dinner acaba kim olacak? Tabii ki de. Tabii. Öyle bir ses. Tabii ki de birinci beni sevmeyin olacak. <laughs> Ben şey araba düdüğü gibi ötüyorum. <laughs> Araba düdüğü gibi. Karşı taraftan biri sıkıyor.
Yanıma gel.
Evet. Karşı taraftan biri sıkıyor. Arkadaşlar. Hop. Şuradan atlarsam. Oh! Kafamı kırdım. Lan.
Oğlum niye oradan atladın, gördüm seni.
<laughs> Galiba kafamı kırdım. Neyse görüşürüz arkadaşlar.